Şimdi bu kardeşimiz de tabii bu soruları sormakta haklı. Biz de burada oturduk. Olaydan dört yıl sonra kendimizi ifade etmeye çalışıyoruz. İşte benim on bir on iki Eylül iki bin sekizde e, söylediğim bu bilgilendirme yapılsaydı bu kardeşimiz taze taze, hatta daha önce bu tür haberlerin doğru olmadığını öğrenmiş olacaktı. E, hatta e, yani
Siz baskından iki gün önce düğündeydiniz değil mi?
otuz altı saatti.
otuz altı saat.
Evet. O da yani dediğim gibi bir saat filandı. Her neyse e, neden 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 bir değerli kardeşim, size de söylüyorum, size de telefon numaramı vereyim, siz de arayın beni, size de anlatayım. Yani bunlar doğru değil. Ben o dediklerinizin tabur imkanlarıyla yapılacak olan hepsini yaptım. Ben şimdi size diyebilir miyim ki elinizde on bin lira var, gidin bir tane şey alın, Boğaz'da villa alın. Yani babanızdan para almanız lazım mesela onu yapabilmek için. Onun gibi yani üst komutanlık desteği gerekiyor öyle şeylerde. Şu katır görüntüsü çok e, karakteristik bir örnektir.
Evet.
Ben şöyle müsaadenizle kalkıp göstereyim.
Tabii buyurun.